Herkese selam sevgili arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün Grand RP'de en hızlı para kasma yöntemleriyle daha karşınızdayım. Şimdi diyeceksiniz ofis görevi falan. Bunlar yapılır. Hadi ofis görevinden 60K günlük getiri oluyor. Bunu geçelim. Yani günlük farm yaparak 10 dolarla yapılacak iş değil yani bu. Ya da tırcılık falan filan. Şu anlık tabii ilk başladığınızda büyük ihtimal paranız olmaz. Belirli bir sermaye yaptıktan sonra giriyoruz buraya. Ofis görevinin yine aynı olduğu yere. Çıkınca gösteririm. Buradaki Steve Money abimizin ismi yanına gelip buradan birinci seçeneğe tıklıyoruz. Ve burada karşımıza bunlar çıkıyor. Ben tabii bu parayı böyle kasmadım. Asıl amaç ticaret olacak yine. Ama en kolay yöntem olarak bunu gösterebilirim. Ben şunu tavsiye ediyorum. Bu her zaman artışta, hiç düşüşte olduğunu görmedim. Bunlar, bakalım bunlar ne kadar kalmış. 40 tane kalmış. Mesela 40'ını da alacağım ben. Saat geçmeden. Bunlar şimdi ne oluyor peki? Bunları söyleyeyim size. Bunlar günde 17.00'dan 19.00 muydu, 20.00 muydu, neydi oyun saatiyle, yani Türkiye saatiyle 8'de bitiyor. 5'te başlıyor diye biliyorum. Hafta içleri alabiliyoruz. Cuma, cumartesi ve pazar günleri satabiliyoruz. Yine aynı saatlerde. Bunu geçtim. Buraya geliyorum yine. Ofis görevlerini de alalım. Ben bugün almadım. Şu an benim herhangi bir ofisim yok. Yani alacağım bir ofisim. O yüzden rastgele şuradan gireyim. Şurada Türkiye yazıyor, ona girelim. Şimdi diyor ki bize 50 tane balık tut, 10 tane seed çıkar, bir tane mushroom, yani şey bu mantar, premium benzin saat, 30 tane baril çıkar diyor. Bunlar zaten yapılışını göstereceğim. Yani göstereceğim derken anlatacağım. Gösterirsem video çok uzar. Şimdi onları aldık arkadaşlar. Az önce bir şey aldım, fark ettiyseniz. Onlar üstümüze geliyor buraya. Burada çift dönük şey arası. 5 gün sonra satabiliyor. 5 gün şeyi var. Yani 5 gün sonra yok diyelim düşüşte ya, ben satmak istemiyorum diyorsunuz. Yine de Yine de mecbur şey yapmak zorunda oluyorsunuz, satmak zorunda oluyorsunuz 5 gün sonra. Yoksa kaybolur. Yani hafta sonu satmanız gerekiyor. Ben buradan rastgele bir tane daha alacağım. Çok fazla böyle şunu alalım. 30 tane varmış. Bundan 30 tane alayım. 48 tane varmış. 48 taneyi de alayım. Alamıyorum. Param yokmuş. Peki 16K param kalmış. O da kalsın üstünde. Şimdi asıl konu olan ticarete geçelim. Asıl konu olan ticaret. Ticareti şöyle yapabilirsiniz. EDS'den, yani reklam vererek ya da buradan yapabilirsiniz. Önce buraya gidelim. Şu an reklam veremiyorum. Ticaret ilk başta bence Prime Start'la başlayın. Yeni başladığınızda çünkü Prime Start verecektir. Aldığınız Prime Start'ları şey yapabilirsiniz. 350K'dan çok zorlarsanız satarsınız. İlla ki satılır, illa ki, ama biraz beklemeniz gerekecek. O arada ofis görevleri falan onları yapabilirsiniz. Aynı zamanda da biraz da öyle piyasaya hakim olmak için buraya da gelip kontrol etmeniz gerekiyor. GC eventleri geliyor zaten, her ay geliyor. 3 gün sürer en az zaten. Bu 3 günde 45 GC yapar, 15-15 veriyor. 5 saat oynadığınızda bunları kesin alın. En kolay para kasma yöntemi de bu olacaktır. Yani 3 günde 2,5 milyon getirirse olacaktır. Diyelim kaç 15 GC, 45 GC'niz var. O 3 günlük şeyi aldınız. Buradan Prime'e gidiyoruz. Burada Prime Platinum var. Arkadaşlar bunu alıyoruz 40 GC'ye. Bende yok şu an. Buradan 30 günlük Prime alıyoruz. Prime Platinum. Bunları burada 2,5 milyona en fazla max'a satarsınız. 1.9'a da kesin satarsınız zaten. Eğer benim acil para ihtiyacım var derseniz. Burada bunları gelip kontrol ediyorsunuz. Böyle. Bunları buradan böyle bakabilirsiniz. Mesela şuradan herhangi bir şeyin şeyine bakalım. Evet, Prime Platinum büyük ihtimal. Yok, aynen Prime Platinum 7 günlük 870K'ya satıyor. Yani 870K'ya ben bunu almam şahsen. Çünkü ben Prime kullanan bir insan değilim. Gerek yok çünkü. Çok fazla çatışmaya giren de bir insan olmadığım için ticaretle uğraşıyorum genellikle. O yüzden benlik sorun yok.
RP ticket var. Tanesini 500K'dan satılıyor. 1,5 milyon yapıyor. Yani 498, 490'a o civarlara bulursunuz. Yani tüm marketi gezdikten sonra bir şeyler alın. Bakın mesela ben başladığımda çok büyük hatalar yaptım. O hatalardan dolayı belki de şu an çoğu şeyim yok. Ama siz hata yapmayın. Belki çünkü ben görüyorum. Steam'den arıyor. Şimdi ha. Ben görüyorum. Ben görüyorum. Ben görüyorum. Yani adam yeni başlamış diye gidiyor 350K'lık bir Prime'ı ondan 100K'ya 150K'ya alıyor. Yani o yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Diyelim yeni başladınız. Buradan M'ye basıp quest görevleri var. Bu quest görevlerinden General Activities var. Zaten bunları yapın. Bunlar da her 5 tane bir valuable case veriyor. Bunlar da 100K'dan en kötü, en ucuz 100K'dan gidiyor. 110K'dan da satabilirsiniz. Çok zorlarsanız. Ben neredeyse hepsini yaptım. Şunlar kaldı birkaç tane. Onlarla uğraşmak istemedim. Buradan da family eventler. Mesela bu savaşı var herhalde. Bunlara gitmişim. Rob'a gitmişim. Family Raid'e gitmişim. Gibi bunlar. Yani Influence yani Turf'a gitmişim. Organizasyonlarda da bunlara girmeniz gerekiyor. Şimdi bunu da geçelim. Sıradaki şey K'ye basıp Treasure arkadaşlar. Bunlardan da çok iyi para geliyor. Şimdi bu common ne oluyor? Bunlar her saat başında bir şey veriyor. Bir tane valuable case. Bura herkes geliyor savaşmayı almak için. O yüzden silah mermi alıp gitmeniz gerekiyor. Şuna bir aramasın. Evet. Onlara sürekli gitmeniz gerekiyor. Yani gitseniz 100K'dan yine beleş para oluyor. Kalabalık giderseniz tabii daha iyi olur. Çünkü çoğu kişi kalabalık geliyor buraya. Onun haricinde çok fazla anlatacağım şey kalmadı. Bu hemen şeyleri göstereyim. 30 tane varil çıkartma görevi varmış. Mesela bunu buradan yapıyoruz. Aynı zamanda da 100 tane varil çıkarttığımızda da şey veriyor.
100 tane varilde bir tane premium, yani şunu yapabiliyoruz. Crafting Items'a giriyoruz. Buradan Other'a giriyoruz. Buradan nerede? Burada. 100 tane varil karşılığında bunu yapıp benzinliklere satıyoruz. Benzinlikleri satma yöntemini de göstereyim ben size. Bunda herhangi bir level istemiyor. O yüzden kolayca yapabilirsiniz. Herhangi bir benzinliğe gidelim biz. Şuraya gidelim. Giderken de kazmayı anlatayım. Üstünüzde oyunda 1, 2 ve 3 level kazma var. Bu 3 level, 1 level beyaz renk, 2 level mavi renk oluyor. 3 level'da kırmızı renk oluyor. Bu kazma 1 ve 2 ile 2'yi 7/24 marketlerden alabiliyorsunuz. 3'ü de diğer oyunculardan alabiliyorsunuz. Aynı şekilde oltalar da öyle. Oltayı da öyle alıyoruz. Şimdi ben gidiyorum. Hızlı hızlı. 7/24 marketlerde bu kırmızı dolar işaretleri oluyor. Şimdi geldim buraya. Buraya bastım. Buradan max yaparsam ve arabanın benzini, buradan da premium fuel diyor. Buradan sell'e basıyoruz. Sizde 1 litre olacağı için buraya 1 yazıp satıyoruz ama bende olmadığı için satamıyorum. Hemen şöyle olta balığı da kazmayı göstereyim hatta. Bunlar potter oluyor arkadaşlar. Bunlardan kazma yapabiliyoruz. Haritada 8 adet var. Bu böyle. Bu da arkadaşlar, bunu pek bilmiyorum ben de, hiç gitmedim. Ama bu Potter'la alakası bir şey yok. Balıkları da göstereyim. Burada haritada yine 5 tane var bundan. Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada, bir de burada var. Yani tekrar aynı yer. Şuradaki illegal arkadaşlar. Yani burada balık tutarken şey gelirse, polis gelirse tutuklanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yani safe için buraya gidebilirsiniz. Veya ben oyunculardan uzak olmak istiyorum derseniz buralara çok kimse gelmiyor. Buraya geliyor bak kaç kişi, onu biliyorum. Buraya hiç kimse gelmiyor. En rahat buraya da köprü altında.
Kasino var. Kasinodan da hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. Yani kumardan. Ama ben pek tercih etmiyorum. Çünkü yani çok kaybettim, çok kazandım. Ama o riske girmeye değmez. 4 saat oynayınca oyunda çark çevirme göreviniz oluyor. Yani çark çevirebiliyorsunuz. Bir günde bir kere çevirebiliyorsunuz. Ama eğer ben fazla çevirmek istiyorum derseniz de oradan satıcıdan şey almanız gerekiyor. Buradaki satıcıdan chips almanız gerekiyor. Aynı şekilde buradan da satabiliyorsunuz. Hemen ben çarkı da çevireyim. Bugün çevirmemiştim. Önce bu arkadaş mı çevirecek? Çevirmiyor. Biz çevirelim. Buradan böyle yapıyoruz. Haritada böyle solar panel kurduranlar olacaktır. Bunlara gidin arkadaşlar eğer şey olmuyorsa. Mesela bana boş geldi. Çeviremeyeceğim daha. Eğer ailenizde panel attırmıyorlarsa bunlara gidebilirsiniz. 12K para veriyorlar. Ya da siz kendiniz panel atıp 5 saat her saat başı gidip panelle repairleyip 5 saatte bir tane batarya alabilirsiniz. Bu bataryaların tanesi de 40K'dan, maksimumda 42'den 43'ten gidiyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim.